Aa, çok güzel burası.
Aa, Mickey Mouse geldi.
Benim adım Disney.
Mickey Mouse bak. Gördüm.
Disney benim adım. Disney, Disney. Hadi gidelim.
Bunun adı ne?
Oo, ben şey kuleye gidiyorum.
Geçti miydi? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Disney, Disney Channel oynuyoruz. Koş var, anne var, biz varız. Ta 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 tam.
Wow, güzel.
Mickey Mouse mu?
Evet, Disney bunun adı.
Mickey Mouse, evet.
Oo, sizin ne sevdiğim?
Aha, büyücü dans ediyor. Dans büyücü.
Hı, hı.
Ay, içeri giremedim bir türlü. Neden içeri giremedim?
Oo.
Wow, neler var baksanıza.
Aa, çok güzel.
Pembe panter var.
Pembe panter mi var?
Evet. Bak bunun adı. Şurada.
Ta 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 tam tam.
Bak pembe panter.
Merhaba, merhaba.
Aa,
Bak.
Merhaba Mickey Mouse.
bak bak şöyle yapalım. Bir Mickey Mouse Zekoş olsun, bu da sen ol, tamam mı Rafi? Merhaba de.
Merhaba, merhaba.
Merhaba desene Rafi. Ha, bu Zekoş'tu değil mi? <laughs>
Allah aşkına.
Merhaba. Hmm.
Merhaba Zukuş ya.
<laughs> Dans ediyorum ben.
Niye dans ediyorsun? Delirdin mi sen? Delirdin mi?
Ben Mickey Mouse'um ya.
Hadi Zekoş beraber dans edelim. Söylensene bakın bu da.
Hadi dans. Kaç kaç.
<laughs>
Hadi dans etmeyelim.
Yapın.
Ne yapıyorsun köpüş de?
Ne yapıyorsun?
La, aa, oley oley, çok sağ ol.
Aa! Sıfır Sıfır.
Çok sevindim, çok sevindim.
O köpeğin adı neydi?
Aa, şu kuş gözlerime inanamıyorum.
Köpüş onun adı.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bilmem. Portal var orada. Portala girelim mi ya?
Ya bilmediğin şeye girme Allah aşkına.
Oynuyorum desene.
Oynayayım. Oy.
Eyvah de. Gel.
Eyvah!
Birisi geldi. Birisi geldi desene.
Birisi geldi.
Bunlar da ne yapıyor? Bunlar da ne desene ya.
Bunlar da ne?
Ya ben seninle uğraşamayacağım.
Aa!
Büyücük.
Yüce.
Vay canına de.
Vay canına.
Bak sen buradasın Rauf.
Neredeyim ben?
Oo, şuranın güzelliğine bakın. Şuranın güzelliğine bakın. Desene. Vay canına.
Vay canına lan.
<laughs>
Lan.
Büyücü de ben olayım mı?
O anneciğim.
Ha ha.
Lan
Neyse al anne.
İşgir.
Ne? O anne.
O acıdı.
Eyvah, biri daha geldi bu da cadı.
Vaa.
Merhaba arkadaşlar.
Aa!
Benim adım Büyücü.
Ay Burcu geldi.
Oo.
Eyvahlar olsun.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Bir canavar daha geldi dostlar.
Çok korkuyorum.
Ya onlar kimdi? Şoko. Çok korktum ben.
Oh. Ben de korktum.
Büyücü sen ne diyorsun?
Ne yapayım de anne?
Hediyemi, hediyemi alayım.
Zingandi gorita.
Sana hediye verdi.
Aa çok sağ ol büyücü.
Bir şey değil.
Büyücü, büyücü o kadar sevindi ki dans ediyor. Büyücü delirdi ya.
Sevinçten uçuyor.
Merhaba.
Anne ya bir şey diyorlar ha.
Bak.
Aa, gözlerimi kapıyorum.
İngilizce.
Aa ne yapıyorum?
Mickey Mouse. Mickey Mouse arkadaşız biz artık.
Ne? Evet arkadaşlar. Bu canavar.
Ya ben de ben de arkadaş olmak istiyorum.
Aa sen misin o?
Evet benim.
Anne birazcık da bunu oynayabilir miyim?
Hayat şaşırtır hep bazen.
İksir yapıyorum desene.
İstiyorum.
Duyuyor bak ben buradayım. <laughs> Var. Lan.
Hadi yıkma.
Ben de Mickey Mouse'un abisiyim.
Ben olmuyor. Şuraya bassana, tıklasana.
Basmayın bana, basmayın, izin vermiyorum size.
Şura şu.
Hayır, hayır.
Burada gösteriyor.
Lay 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 lay.
Vak vak. Vak vak diyor.
Sakız konuşuyor sanki.
Büyücü Zekoş musun yoksa sen? Sen akıl. Kimsin?
Lay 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 lay.
Merhaba.
Mickey Mouse. Merhaba merhaba. Niye dans ediyorsun?
Bak şimdi bak.
Ben iskir istiyorum, iskir.
İskir de iskir.
İskir.
İl, iksir.
İksir.
İskir.
Ya iksir iksir.
İksir.
Diyemiyorum.
İksir.
İksir.
Evet iskir.
İskir değil iskir. Neyse boş ver.
İskir.
Ee, Çukuş, Çukuş ne yapıyorsun? Oo, sen konuşana kadar annem kapadı bile. Ya anne çabuk geçme ya. Ne güzel konuşuyoruz.
Top!
Ne yapıyorsun be köpeğe?
Ne yapıyorsun köpek?
Kendine gel.
Ya ya çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Yavuz, yavuz, bu top aldı.
Evet.
Hocam yavuşun kim nerede?
Lay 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 lay.
He? Ne yapıyorsun Rafiş? Oyun mu oynuyorsun?
Dans ediyorum. <laughs>
Lay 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 lay.
Mickey Mouse. Mickey Mouse.
Nereye gittin diye sor bana.
Mickey Mouse eve mi gittin?
Lay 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 çok güzel.
Lay lay hoppa çiko hoppa çiko.
Rafiş çak. Çak.
Çak.
Yavuz, hadi top oynayalım.
Ya.
Top oynayalım.
Yahu. Buraya basmamı istiyor.
Öf ya, benim yerime geçmiş.
Gel gel Zekoş.
Top var.
Şuraya. Zekoş.
Koş.
Baksana şuna.
Ama top var.
Vay canına.
Yo, o.
Nereye gittin Zekoş? Seni bulamıyorum.
Zekoş nereye gittin?
Galiba oraya gittim.
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ne yapacağız?
Bilemiyorum.
Çok fakir olduk.
Şuna bakın.
Ben or ben oradayım galiba.
Bu ne diyor ya?
Hayır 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 sakın sakın. Paralı.
Ne yapacağız şimdi biz?
Ya anne keşke şunu alsak ya. Ya ben, ben tanıştım ki sizle, ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Merhaba.
Merhaba Zekoş.
İksirimiz var.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba çıkın. Çak beşlik.
Ya ben çakamam ki. Benim elim yok.
Ya var ya.
Ha. Mickey Mouse nerede ya?
Şurada. Bak ben, ben iki tanesini konuşturacağım. Sen neredesin Zekoş? Evde. Ya evde uyuyor bak kesin.
Bak bakalım. Yok.
Aa.
Aa, ben...
<laughs> Annem çok geçtiğinden konuşturamıyoruz ki.
Ya ben de tutayım.
Göremiyoruz.
Ben de tutayım.
Bu da değil. İki tane şey yok.
Ya Zekoş sen ha buldum seni bak şuradasın.
Nerede?
Şurada.
Aa.
Zekoş ne yapıyorsun orada?
Zekoş. <laughs>
Niye hopladın?
<laughs>
O kavga ediyorlar. O savaş çıktı. <laughs> Savaş çıktı.
Ben de tutayım. Ben de tutayım.
Ya niye sen benimle kavga ediyorsun Zekoş?
Bunları ara diyor.
He niye?
Zekoş.
Ben de tutayım anne.
Bunları ara diyor.
Anne.
Şunları bulalım da.
Oo, dinozor.
Hii. Dinozor geldi.
Oo, merhaba benim adım dinozor.
Tık.
Ama ben ama ben
Ya sen nesin böyle ya?
Ay sen kötü bir
Tamam.
Ya beni ağlatma.
Ama sen böyle kötüye benziyorsun. Dişlerinden tanıyorum.
Hmm.
Dişlerin saptı.
Anne Allah aşkına eşek mi seçeceğiz?
Senin bastı. Dişlerin niye saptı senin? Aa sen iyisin.
Aa,
Aa. Ay, no, no, no. Ben bunu seçtim.
şimdi ne yap diyor?
Galiba.
Ne yapıyoruz?
Ben neredeyim acaba?
Bu ne?
Ben Mickey Mouse nerede?
Şu ne?
Ya anne hayır, o paralı.
Tamam, bakıyoruz.
Mickey Mouse.
Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey kalmadı. Ne yapacağız?
Mickey Mouse neredesin?
İksirimiz yok.
Par
Zekoş bir dakika, ben evimde biraz çay içiyorum.
Yani evinde çay içiyor.
Bunda bakalım.
Ne yapayım ya, canım çay istedi.
İçme çayı, içme.
İçeceğim, bana ne bana ne.
Bu ne?
Bir dakika. Aa niye olmuyor? Anne bir tane seçebilir miyim?
Seç.
O zombi.
Üzerine tıklayacağım buraya seçeyim.
Hmm. Hani yeşilli şeyler var ya o.
Ben...
Come on.
Aha bak bir tane.
Ben bunu istiyorum. Gay.
Niye bunu aldın? Aa alamıyoruz ki.
Hangi Mickey Mouse?
Neden alamıyoruz?
Ha, Mickey Mouse'a bir tane bakabilir miyim?
Heh dur.
Mickey Mouse, Mickey
Dur buldum.
Ne bu?
Mouse'a bakayım ya.
Tamam tamam bir dakika dur bakayım.
Mickey Mouse'a bakayım.
Bak buldum ben.
Kızım Mickey Mouse'u seçecektim.
Ya ya olmuyor Sekoş.
Kızım Mickey Mouse istiyorum ben.
Al seni.
Aa,
Mickey Mouse.
Aa.
Zehra arıyoruz. Bir dakika dur Mickey Mouse'u.
Sekoş gülüyor. Sevinçten ağlıyor Sekoş.
Aa bulduk.
Aa, evet ya.
Bak.
Ama seçemiyoruz.
Onu istiyorum. Ama onu istiyordum ya.
Seçemiyormuşuz. Şeyler bitmiş. Hak.
Keşke gelmeseydi o.
Haklarımız bitmiş.
Keşke gelmeseydi.
Aa, la la la.
Haklarımız bitmiş Zehra. Ne yapacağız şimdi? Nereden bir şey bulacağız?
Dinozor nerede ya? Allah Allah.
Bir saat sonra elli üç dakika sonra dolacakmış. Devam edecekmişiz biliyor musunuz? Bak burada öyle diyor.
Hmm.
Üçüncü leveldeyiz.
Oley be oley.
Vay canına.
Ben orada ne yapıyorum?
Aa <laughs> ne yapıyorsun sen?
Nereye gidiyorsun Zekoş?
Hayır ya. Birazcık <laughs> ben biraz <laughs>
Ya Sekoş ne yapıyorsun? İki dakikadır, iki dakikadır seni izliyormuş şurada ya.
ben geliyorum ben.
Nereye gidiyorsun Huhu?
Geliyorum.
Seni takip ediyorum Zekoş.
<laughs> Merhaba. Dans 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 dans.
Deli bu, hakikaten deli.
<laughs>
Şurada iki dakikadır seni izliyorum, haberin yok.
Dans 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 dans.
Nereye gidiyorsun? Ne diyorsun? Anlamıyoruz. Türkçe konuş.
Dans.
Ay çark diyor herhalde.
Benim topum var. Anne benim topum var.
Anne benim topum var. Anne benim benim topum var.
Bak. Tamam. Gidelim diyor sen. Sen diyorsun Zekoş. Zekoş'un arkasına takılalım. Koşun dostlar.
Ya ben koşmuyorum. Bana ne bana ne.
Ben geliyorum.
Nereye gitti Zekoş?
Oraya gittim.
Aa bindi.
Bindi mi? Zekoş ne yapıyorsun?
La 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 la
Kim
La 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 la
Kendine gel. Dur yapma. Ravuş gibi dişledik.
Evet.
Zekoş'u dişledik.
Evet.
Ay beni ne dişlediniz?
Ben gene çaydanlıktan çay içtim. Bana ne bana ne.
Şimdi nereye gitti?
Ben neredeyim? Burada mıyım?
İçeri girdin. Ya yemek yiyordum, ne bakıyorsunuz ya?
Ben yiyeceğim yemeği. Nam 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 nam.
Yemek yemiyorsun.
Gidip bir banyo yapayım.
Oyun oynuyorsun.
Banyo yapayım ben de ya.
Aa.
Çekil.
Ya bir peşimi bırakın ya.
<laughs> Anne banyo.
Ben banyo yapıyorum.
Banyo yaptım.
Lay lay lay.
Banyo yapıyorum. Ben
Neredesin? Mickey Mouse nereye kayboldun?
Aa ben ne girdim lan? Kapıyı kapat ya. Kapıyı kapat. İğrenç koktu. Tuvalet yapıyormuş.
Zehra of. Öyle şeyler söyleme demedim mi? Çak.
Aa.
kakamı yapıyorum.
Aa, çocuklara bakın.
Çocuklar girdi. Dans ediyor annem.
Büyücü, büyücü de sana, sanılan öğrenmiş. Zekoş oyun oynuyor büyücü. Bu kim ya? Tık tık tık. Kimsin? Gülen yüz. Ne gülüp duruyorsun bakayım? Bu ne?
Gülmesi bile suçlu.
Bunlar da ne? Ne yapacağız bunu?
La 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 la.
<laughs>
Neyse. Yanlış yere geldik. Aa, bu ne? Bu çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel.
Çocukları eğlendirmen gerek anne.
He.
Büyücü çocukları eğlendir.
Aa, Zekoş, Mickey Mouse Zekoş'u buldum. Koşun. Yakaladım Zekoş'u.
Bırakın peşimi.
Merhaba. Merhaba. Benim adım Mickey Mouse.
Kaçma. Gel buraya.
Kaçtım ben senden. Ben, ben senden kaçtım.
Neredesin? Nereye kaçtı Mickey Mouse?
Ya bu çocuklar da ne?
Aa, buldum. Bak burada. Mickey Mouse.
Saklanmış mı Mouse?
Bakın ben de saklandım.
Saklanmış.
Ben saklandım. Aa, beni nasıl buldun lan? Beni nasıl buldun anne ya?
Zekoş nereye gitti? Bu sensin Rafiş, oradan gülüyorsun. Bu gülen yüzler çok.
<laughs>
Aa Zeko.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Köpüş ne yapıyorsun desene.
Merhaba. Merhaba köpüş.
Kendine geldi.
Hav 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 hav.
Zekoş kendine gel.
Merhaba. Dans edelim hadi seninle.
Gülen yüzlere bakın çocuklar.
Çok gülüyorum ben çok.
Top oynayalım biraz, dışarı çıkalım da.
Vay canına de. Oo çok güzel Zekoş, şunlara bak.
Aa,
Aa şatoya gel çabuk.
şato şato.
Anne ışık açalım ya. Yasman gezi gibi. Ben topumu bile göremiyorum.
Lay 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 lay.
Ben topumu göremiyorum.
Aa bak Zekoş ne çıktı. Arabaya bakın.
Aa, çok güzel. Hep pembe bu.
Ben bindim gidiyorum ben buradan. Ankara'ya gideceğim ben.
Ankara'ya niye gidiyorsun?
Ya canım istedi.
Aa,
Gidip orada acılı köfte yiyeceğim.
acılı köfte. Ay, ben de geliyorum senin yanında bak.
Allah arabaya koşun git.
<laughs> Hayır, ezmezsin.
Ezerim bak. Kaçmalıyım.
Nereye gitti göremiyorum.
Ha şato. <laughs> İlk defa fark ettim.
Ben burada değilim.
Ya ne yapıyorsunuz siz bana? Ne yapıyorsun?
Neredeyim ben? Neredeyim?
Aa Mickey Mouse kayboldu.
La la.
Mickey.
Ay.
Ya ne yapayım? Ben değilim iki masi. Gidin Allah Allah. Benim işim gücüm var.
Neredesin? Aa buradaymış.
Araba bana çarpacak. Araba çekil. Ah.
Çarptım araba sana.
Ah, çarptı, yaralandım. Gidiyorum ben doktora. Hadi bay bay.
Doktora niye gidiyorsun lan? Doktora niye gittin? Doktor da ölmüştür.
Buldum seni Zekoş.
Ya beni niye buluyorsunuz? Benim
Kayboldum. Bizi bırakıp nerelere gittin?
ben eve gitmişim. Çay içtim bir tane.
Vay canına.
Ya siz...
Kovboy da geldi.
Ya ben koy boy. <laughs> Koy boy. Ya bana niye bakıyorsunuz? Şöyle la la la.
Ben geziyorum.
Şöyle yürüyeyim.
Mickey Mouse nerede?
İşte buradasın Zekoş. Yakaladım seni bak.
Ya beni niye yakalıyorsunuz?
Çak.
Ah! Niye beni çekiyorsunuz sen? Eşek sıpasılar.
Oo, ödüllere bakın.
Ay çok çok güzel.
Ay çok güzel.
Aa, yüksek şeyler çıktı. Hadi.
<laughs> Ağlıyorum.
Ya şunu hep bir top oynamadın. Hep biz bunu oynuyoruz.
Lay ay ay.
Anne şunu bırak.
Lay ay ay.
Anne birazcık top oynayalım.
Lay ay lay.
Git oyna.
Ya.
Aa şimdi çok güzel değil mi Rafet?
Evet.
Ben de bakayım.
Aa Zekoş. Aa şunu da alalım.
Aa bir şey yok.
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Şey yok ki.
Bunu da alalım. Al.
Anne paramız bitecek ya.
Vay canına, ödül verdi bize. Bakın bu da yirmi iki dakika sonra mı diyor saniyeden.
Benim kovboyum nerede ya? Yaralanmıştı en son.
Neredesin? Aa, sandık verdi. Aç şunu Rauf. Aç, tıkla üzerine ne gelecek?
Ben de bakıyorum.
Aa, çok güzel hediyeler verdi.
Sekoş git topunu oyna.
Gel sen de gel Zehra, ağlama gel.
Hem hem topu oynayayım diyor, hem bunu oynayayım diyor.
Zehra gel, gelsene. Gel şu ortaya gel.
Gel.
Gel, seni arıyoruz zaten. Neredesin? Disney.
<laughs>
Disney neredesin?
Beni göremezsiniz. Ha!
Alamıyoruz, hala paramız yok galiba.
Of.
Hmm.
Anne azıcık kayar mısın? Ben de buraya geleyim.
Oley, Zekoş'a bakın. Vay canına. Zekoş bak. Sen de o tarafa geç.
Sıkış oraya geç.
Wow.
Annem kayacak.
Hı-hı.
Allah.
Çak, çak Disney Channel, çak.
Çabuk çekil.
Hı-hı, ben, ben bakıyorum.
Disney Channel. Vay canına, şunlara bakın.
Ya sıkış çekil de ben şuraya oturayım.
Birazdan uyanır.
Senin yanına değil buraya.
Hmm.
Oo, şuna bak.
Allah Allah. Senin yerine niye oturayım?
Zekoş şunu alabilirsin.
Buraya buraya.
on iki tane var mı? Almış mıyız bunu Zekoş?
Allah'ım sanki gözümden yapıştı.
Bu ne? yirmi iki diyor. Bizim yirmi iki tane yok. Çıkalım mı? Lan. Şimdi neredeyiz? Neredesin? Bu ne?
Bütün markı bulamazsınız.
Ee, bu günlük şeyler mi?
Benimki nerede?
Ya.
Ya Sokuş iki dakikada bir geçsin ya. Allah Allah. Bir rahat bırak mouse'u.
Çok güzel şeyler yaptık değil mi?
Hmm. Hmm.
Baksana.
Ben şatoya gideceğim. Hadi bay bay.
Aha buldum. Red Kit'i bulduk.
Allah. Lay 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 hoppa. Merhaba. Çak işlik.
Asla. Ben
Çaktım Zekoş beşlik. Bu ne?
sansürüm, ben oynayacağım.
Neyse. Aha bulduk. Bak.
Merhaba merhaba Sekoş.
Ya ben senden
Sekoş senden bir şey istiyorum da yapar mısın?
ne? Ne? Daha mı istiyorsun?
Lütfen buradan bir ev al lütfen.
Ee, ben ev almayı bilmiyorum ki, ben küçüğüm.
Sana yapıyorum hemen.
Ben küçüğüm.
Anne niye sildin ya?
Anne.
Silmedim. <gasps> Şuraların güzelliğine
Anne.
Annem sildi.
bak.
Üzgünüm ama annen izin vermedi ve sildi.
Ya silmedim.
Rauf, paramız yok. Bak kırk üç dakika sonra dolacak bu.
Anne aldın yanlışlıkla sildin.
Ya Rauf, susar mısın? Baksana bizim yok.
Oh.
Çok güzel sandık.
İki dakika sonra gelecek o sandık.
Bak çok oyuna.
Ay,
Ha?
O bize kuşturdu.
Zekoş'u bulalım hadi gel. Zekoş nerede?
Ha, beni bulamazsınız.
Gene mi çay içiyor?
Evet, çay içiyor yine.
Ya ya artık içme ya Allah Allah.
Ben arabayla gidiyorum trenden.
Bu değil.
Aa.
Zekoş nerede onu arıyorum şu an.
Ben trenden gidiyorum bak.
Ya gitmiyoruz orası saat.
Şuna bak, çok güzel değil mi? Zekoş neredesin? Çocuklara bakın, eğleniyorlar. Bakın daha yakından bakalım mı?
Oo merhaba. Çocuklar merhaba.
Evet git, çocukları ezeceksin. <laughs> Kendine gel.
Ya ezme mezme merak etmeyin. Hadi bay bay, gene gittim ben. Mickey Mouse nerede ya?
Hadi gel.
La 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 la. Ya ne yapıyorsun?
Aa, buldum seni.
Ne yapıyorsun Mickey Mouse?
Seni bulduk.
Ne, ne yapıyorsun Mickey Mouse sen yahu?
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Lay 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 diye oynuyor.
Mickey Mouse bay bay.
Merhaba.
Ben sizin gibi çocuğum. Merhaba arkadaşlar.
Yalan yalan söyleme Mickey Mouse, gel şuraya. Sen benim çocuğumsun artık.
Ay.
Gel buraya.
Ay baba.
Gel beni takip et.
Baba seni takip etmem ben.
Çocuk koşma, şimdi vuracağım ha.
Ha, ben geliyorum zaten senin yüzünden.
Bak içimden geçiyor hepsi.
<laughs> Ay, sen sevgiler ya.
Ya bu da bizi seviyor. Layla koşayım eve koşayım. Çaydanlığımı unuttum, koşayım.
Hadi iç hadi iç.
Merhaba, kırbacımı sallıyorum. Bakın çok havalıyım. Çok havalıyım.
Ben neredeyim? Ben neredeyim şu an?
Büyücüye göstereceğim bak havalım havalığımı.
Havlumu gösterme bize bize. Falan. Bize gösterirse o...
Büyücüye ben çok havalıyım değil mi?
Hayır de anne. Hayır de. Hayır de anne. Hayır.
Nereye gidiyorsun Zekoş, poponu sallıyor sallıyor.
<laughs>
Nereye?
Gel buraya.
Gidiyor. Takip edelim.
Neredesin Mickey Mouse? Seni yakalarsam. Döveceğim seni Mickey Mouse, döveceğim.
Yavuz.
Koşayım hemen gene koşayım. <laughs> Çaydanlığımı unutup unutup duruyorum ya.
<laughs>
Bir çay içemedim gitti.
Ben oradayım, ben oradayım.
Yakaladık seni.
Yakaladık seni.
Baba uzaktan bakalım hadi.
Aa, aa. Bırakın beni, bırakın. Bana bakmayın, utanıyorum.
Hı, hı.
Bütün herkes beni izliyor. Lütfen.
O ne? Bayrak mı?
Ben de bakayım, ben de bakayım, ben de bakayım, ben de bakayım. Bayrak nerede? Hangi bayrak? Bayrak?
Hani bayrak? Nerede bayrak?
Seni bulayım mı?
Hı hı.
Bak gel göstereyim. Şurada bak. Sen buradasın bak şimdi. Şu aradan şu aradan giriyoruz.
Evet ben şuradan.
Şuradan.
Kayıyoruz.
İşte Zeko.
Tata.
Disney.
Hı.
Ya bana bakmayın ya. Utanıyorum dedim. Bakmayın.
Bu ne?
Lütfen bana bakmayın.
Hı, ver bakalım.
Size şaka yapıyorum.
Ver, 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 ver.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci bölümde de hadi bir dakika.
Arkadaşlar ikinci bölümce ikinci,
Çünkü, çünkü, ya sen kolsuz.
ikinci bölümde arkadaşlar başka al, alacağız.
Ee, ikinci bölümde, ikinci bölüm alacağız.
Bay bay.
Bay bay. Ben diyecek.